Evet. Topun kontrolünü sağlayamadı. Kale vuruşu Altınordu'muzun. Şimdi savunma arkasına Kenny var, hareketlendi. Kenny var ceza sahası içinde. Kenny var uzun. Kenny var. 13. dakika. Altınordu Kenny Var'la öne geçti. Altınordu'muz 1-0 önde. Kenny var. Kenny'nin golü. Altınordu 1, 1461. Trabzon 0. Kenny Var'ın bu sezon aynı zamanda ilk golü sevgili izleyiciler. Savunma arkasına Sami hareketlendi. Sami ceza sahası içinde. Sami vurdu, kaleci kurtardı. Sami ile ikinci gole çok yaklaştık. Kenny var, savunma arkasına iyi bir pas. Hüseyin topu aldı. Hüseyin ceza sahası içinde. Hüseyin çevirdi, savunma girdi araya. Kalabalık. Yoğun bir yağış. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunma kafayla karşıladı. Gelişine bir şut yine. Son anda. Tekrar Kaan. Alper. Alper, Alper'in ortası. Savunma ve penaltı. Penaltı. Altınordu'muz penaltı kazandı. Karşılaşmada 37. dakika. Hakem işaretini verdi. Kaan geliyor. Kaan geliyor. Kaan ve top ağlarda. Kaan Baysal. Altınordu 2, 1461 Trabzon 0. 38. dakika. Kaan'ın golü. Altınordu'muz farkı 2'ye çıkardı. Kaan topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderdi. Mete. Kenny var indirdi. Hüseyin savunma arkasına sarktı. Hüseyin, Hüseyin bir gol şansı. Hüseyin, kaleci. Muzaffer kalesini terk etti. Hüseyin, Hüseyin bir gol şansı. Hüseyin, kaleci. Kaan. Alper atağa destek verdi. Alper çevirdi. Muzaffer topu uzun gönderdi. Mete karşılayamadı, bir gol şansı konuk takım için. Kaleci Serhat son anda. Serhat gole izin vermedi.
Şimdi Altınordu için üçüncü gol şansı. Kaleye bir şut. Top üstten dışarı gitti. Hüseyin Bulut. İkinci yarıya büyük bir fırsatla başladı Altınordu'muz. Üçüncü gol şansıydı. Şimdi Kenny var. Kenny. Kenny var. Kenny var. Üçüncü golün sinyalini az önce verdik. Kenny Var'la üçüncü golü bulduk. Kenny var uzun. Bugün gol orucunu hem de iki golle bozdu. Kenny var. Emre'nin koşu yoluna Emre ceza sahası içine girdi. Emre çevirdi, Kaan vuramadı. Atak devam edecek. Yine Kaan. Top son olarak Kaan'ın eline çarptı. Serbest vuruş. Yusuf. Yusuf şık bir çalım. Yusuf'un ortası. Bir kafa, kaleci son anda. Hüseyin Bulut 60. dakika. Kaan. Kaan vurdu, kaleci Muzaffer. Yine gole izin vermedi. Kaan Baysal. Emre. Emre'nin ortası, bir kafa yan ağlarda. Kenny var dokunamadı. Gözler artık hakemde ve son düdük çaldı değerli izleyenler. 3 puan Altınordu'muzun. Altınordu 3, 1461 Trabzon 1 değerli izleyenler. Yoğun yağış altında oynanan mücadelede Altınordu'muz.